yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üçten merhabalar. Bugün on beş tatilin ilk haftasının hafta sonundayız. Bugün bu Apotemi'nin Maestro Alfa denemesine girdim ve ufak bir güncelleme yapmaya geldim. Bu arada umarım ortam çok karanlık değildir. Avucumun lambası patladı ve odanın ışığını yakmak istemedim. O da çok aydınlık. Bir yerden sonra başım ağrıyor. Ee, bence Türkçesi birazcık zordu. Sosyal fena değildi. Fen de fena değildi. Fen de beni kimya zorladı ki genelde kimyayı iyi yaparım. Normale göre bayağı düşük geldi kimyam. Biyolojim iyi geldi. Normale göre fizik her zamanki gibiydi. Ee, matematik ise, bu aralar matematik netlerim hiç böyle istediğim gibi gitmiyor. Yani bir biraz iyi geliyor. Sonra bir anda patır patır düşüyor falan. Bu patır patır düşen denemelerden biri oldu benim için. Sanki böyle denemelerde yapamadığım soruları almışlar ve buraya <laughs> koymuşlar gibiydi. Video çözümlerini bulamadım. Eğer bir bilginiz varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Toplamda altmış iki buçuk net geldi. Yani netlerim hakkında bilmiyorum nasıl olacak, ne yapacağım. <laughs> Matematikte hala eksik konularım var. Fizikte de var. Kimya, T Y T bitti neredeyse. Biyoloji de bitti. Ee, hani nasıl artacak gerçekten hiçbir fikrim yok. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. O şekilde öyle bir on beş saatlik durum güncellemesi yapmak istedim. İlk haftayı da bitirdik. İlk hafta benim dershanem vardı ve konulara devam ettik. İkinci hafta tatil, ikinci haftayı kendim ilerleteceğim. O şekilde siz de böyle yorumlarda benimle bir şeyler paylaşırsanız güzel olur. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.